İlk depoyu boşaltıyoruz. Bu sene maşallah gündönler de güzel çıkıyor. Arka tarafta bir yer var. Orası da yeşil. Onu da yarından sonra biçecek. Eğer bu olmazsa bununla devam edeceğiz. Bugün zaten sıcak bir gün var. Tam biçime güzel bir gün. Böyle kafaları da göstereyim. Yani alt taraf daha büyük kafalar var. Yer yere böyle ara ara biraz yeşillikler var ama onlar sıkıntı yaratmıyor. Herhangi bir nemde, rutubette vesairede herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten bu sene yağ oranları da güzel geliyor. Hep 40'ın üstünde. Dün bir yer biçti 42,5 falandı. 45 gelen yer oldu. Yağ oranlarından da herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür bu sene verimler de güzel ayçiçekte. Bu tarlayı biz ekerken videosunu çekmiştik. Orada ben linkini aşağı bırakırım. Nasıl, kaç santime ne atıldı falan diye. Onun ben aşağıya linkini bırakırım arkadaşlar. Bu tarlanın ve şurada üst tarafta bir tarla var. O az önce bahsetmiş olduğum gibi bu daha sonra biçilecek. Bu biraz daha yeşillikleri fazla. Birkaç gün sonra biçilecek. Bu tarlayı da biz çekmiştik ekim videosunu. Kaç santime attık, makineyi nasıl ayarladık. Onunla ilgili de bilgilere videonun altına bir link bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz isterseniz. Videoyu izlemek isterseniz. Çok şükür bu sene ayçiçeği de güzel geçiyor Trakya bölgesinde. Bereketli geçiyor. 200 kilonun üzerindeyiz. 2 gün önce biçtiğimiz yerler 330 kilo çıktı ortalaması. Dün biçtiğimiz yer 250 kilonun üstünde çıktı. Ondan önceki gün biçtiğimiz yer 230 kilo falan çıktı. Yani bu civarda böyle. Zaten ayçiçeğinde de ortalama verimler 200-250 kilo civarında. Onun üzerine çıktığımız zaman çok şükür bereket versin diyoruz. Her şey tabi Allah'tan yani. Az, az da çıksa çok da çıksa her şey Allah'tan.
Kalan sopaları da iyice kurusun bazı yeşillikler. Ciguli dediğimiz bir kıyıcı var. Traktörün arkasına takılan. Onunla kıyacağız. Tarlayı bir sonraki ekime hazırlamış olacağız. Onun da bilgisini vereyim. Onunla alakalı da bir şey çekeriz, video çekeriz kısmet olursa. Bayağı kuru gözüküyor. Bakalım birazdan götüreceğiz. Nem vesaire falan kaç çıkacak bakalım. Tahminlerimize göre, kendimize göre bir <clears throat> kabataslak bir hesap yaptık. Burası 30 dekar. Yaklaşık 230 kilo çıkmasını falan bekliyoruz ama bakalım bir saat, 1,5 saat sonra belli olacak. Ortalama ne kadar verdi bakalım kiloya. Evet, buğday sezonunda olduğu gibi ayçiçek sezonunda da eksperimiz, galericimiz, oto tamircimiz, tarımsal faaliyetler uzmanı, aynı zamanda satış müdürü Ethem Bey ile yine birlikteyiz.
Evet.
Tahminleriyle yine bizi bu sene sezonda şaşırtmadı. Yine şaşırtmamaya devam ediyor. İsabetlerle az önce biçtiğimiz tarlaya 230 kilo mahsul vermişti. 233 kilo netimiz oldu. Şimdi bu tarladan bakalım ne bekliyoruz Ethem Bey, sizdeyiz.
Şimdi bu tarlaya baktım, şöyle bir göz gezdirdim.
Evet.
Eksper olarak 210-220 civarında. Sizin tarlaya da baktım, geçen 230 kilo koydum ben.
Evet, 233 kilo geldi.
Öyle 230 kilo koydum ben. Ayçiçekleri iyi yani. Şöyle bir bakıyorum mesela.
Evet, şöyle bir bakalım. Evet.
Mesela baktım buraya.
Evet.
Şimdi taneye bakacağım. Taneye he.
Evet, bakıyoruz.
Bak tane güzel.
Nasıl?
Yani ne oranı 7-7,5 gider.
Nem oranı kaç gelir? Gider mi? 7, 7,5 maksimum.
Bak çok güzel yani.
Evet.
Şu biçilir vaziyette yani.
Şu an biçebiliriz yani.
Şu biçilir vaziyette hazır yani.
Evet.
Hemen biç. Hemen alırlar yani.
Hemen alırlar.
Evet.
Peki bunun yağ oranı ne çıkar bu Ethem Bey sizce?
42.2 2, 42.3 böyle çıkar yani burada.
42.2. Evet, inşallah.
Yani güzel verim yani.
Evet.
Çekik değil tane. Güzel yani şu ayarda güzel tane.
Evet.
Tabii hepsine bol şanslar diliyorum, bol kazançlar diliyorum çiftçi arkadaşlara.
Siz kanalımıza abone olsun mu arkadaşlar?
Efendim?
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar, her daim çağırsınlar beni, eksper olarak giderim.
Evet.
Ve ücretle tabi tutmam yani para karşı.
Evet. Evet.
Ücret almam.
Evet. Teşekkür ederiz Ethem Bey'e.
Peki teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim. Hayırlı işler, işlerinize başarılar dilerim. Sağlıklar, mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederiz efendim.